Tüm Dünya Anneler Günü'nü kutlarken Uygur Hareketi Doğu Türkistanlı annelere dikkat çekmek için bir basın bülteni yayınladı. Uygur Hareketi basın bülteninde Anneler Günü'ne girerken Uygur Hareketi dünyadaki tüm annelere sıcak dileklerini iletiyor. Aynı zamanda Çin hükümetinin devam eden soykırımı altında Doğu Türkistan'da Uygur kadın ve çocuklarının karşılaştığı mücadelelere dikkat çekiyor. Komünizm Kurbanlarını Anma Vakfı'nda kıdemli bir araştırmacı olan Dr. Adrian Zenz'in raporları Uygur kadınlarının zorla kısırlaştırma ve kürtaja maruz kaldığını ve bazı bölgelerde Uygur doğum oranında şaşırtıcı bir düşüşe yol açtığını ortaya koyuyor ifadeleri kullanıldı. Hollanda'nın başkenti Amsterdam Belediye Meclisi geçen hafta Belediye Meclisi'nin oy çokluğuyla Çin'den ithal edilen kamera ve bazı yüksek teknoloji ürünleri satın almama kararı aldı. Karar, Uygurlara yönelik insan hakları ihlalleri ve soykırıma karışan Çinli şirketler tarafından üretilen kameraların ve bazı teknolojik ürünlerin satın alınmasını yasaklıyor. Karar taslağı Hollanda'daki Denk Partisi Milletvekili Süleyman Koyuncu tarafından sunuldu. İşgalci Çin, Doğu Türkistan'ın Çinlileştirilmesine yönelik art niyetli planları kapsamında devletin genç yeteneklerle güçlendirilmesi stratejisi adı altında Kaşgar vilayetindeki kadrolara bölgedeki yerleşimci Çinlileri yerleştirmek için acil ihtiyaç duyulan yetenekler 2023 işe alım duyurusu yaptı. Doğu Türkistan'daki Çin'in propaganda ağı Xinjiang gazetesinin 10 Mayıs tarihli haberine göre duyuruda Çin eyaletlerinde lisans veya lisansüstü eğitim gören üniversitelerden 160 yeni mezun işe almayı planladığı ve kayıt döneminin 28 Nisan'la 15 Mayıs tarihleri arasında olacağı yer aldı. Çin askerlik yönetmeliğini değiştirdi. Yüksek kaliteli emekli askerleri tekrar göreve çağırdı ve yüksek teknolojik becerilere sahip üniversite öğrencilerini savaşa hazırlamak için askere alıyor. 1 Mayıs'tan itibaren Çin savaşa hazırlanmak için yüksek teknolojili eğitim alan üniversite öğrencilerini askere almak ve emekli tecrübeli askerleri geri çağırmak da dahil olmak üzere yeni askerlik yönetmeliği uygulamaya başladı. Çin lideri Xi Jinping'in yeni askerlik sistemi yüksek kaliteli askerlerin alınmasına odaklanıyor. İsrail ordusu Gazze'ye saldırı başlattığı 9 Mayıs'tan bu yana 371 hedefi vurduğunu açıkladı. İsrail saldırılarında şimdiye kadar 6'sı çocuk, 3'ü kadın olmak üzere 33 Filistinli hayatını kaybederken 32'si çocuk, 17'si kadın, 93 Filistinli de yaralandı. Cumhurbaşkanı seçimi ve 28. dönem milletvekili genel seçimi için oy verme işlemi Türkiye genelinde saat 8 itibariyle başladı. Yurt içinde 60 milyon 697 bin 843 seçmenin oy kullanacağı seçim için oy verme işlemleri Türkiye genelinde saat 17'de sona eriyor.